Instagram senin yapacağın işe Amber Heard'liyeyim. Evet sevgili arkadaşlar, Instagram bugün The Madcap'in grubumuz, Hard Rock grubumuz The Madcap'in yedi yıllık hesabını on üç yaşından küçük olduğumuz gerekçesiyle kapattı. Beni takip eden birçok arkadaşım işte yaş muhabbeti olduğunda kaç yaşında olduğumu soruyorlar. İşte otuz beş yaşındayım diyorum falan. Özellikle sakalsızsam birçok insan çok daha genç duruyorsun abi yazanlar oluyor canlı yayınlarda Instagram'da. Teşekkür ediyorum ama on üç yaşında da göstermiyorum be. Sesim de öyle değil yani. on üç yaşında da değil yani Instagram. O kadar da değil. Aslında hesap açık ama biz girip kullanamıyoruz. Bugün de değil aslında, yirmi beş gün oldu yaklaşık. yirmi beş gündür ben çeşitli yollarla hesabı geri almaya çalışıyorum. İşte kimlik göndererek, marka tescil patent belgesi göndererek, Facebook destek sorumlularıyla telefonda, chatte ve e-mail üzerinden görüşerek, farklı farklı yöntemler deneyerek fakat hiçbir şekilde açılmadı hesabımız. Videoya ve anlatmaya ve Instagram'a giydirmeye başlamadan önce grubun geçici olarak, belki de kalıcı bilmiyorum, yeni hesabı The Madcap Official. Bu hesabı takip edip paylaşarak hesabın yeniden bizi takip eden, dinleyen arkadaşlarımıza ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Baştan olayı anlatarak size geleyim. Yaklaşık yirmi beş gün önce Instagram hesabımızı dondurdu. on üç yaşından küçük olabileceğimiz gerekçesiyle. Bunun sebebi de grubun kuruluş tarihinin iki bin on beş yılı olması ve iki bin on beş yılı tarihinin de hesapta girili olması. Tabii Instagram ve Facebook her şeyi botlara ve otomatiğe bağlamaya çalışıyor. Mümkün mertebe az insan çalıştırmak ve sizinle, bizimle, insanlarla mümkün mertebe az muhatap olmak ve gerekirse hiç muhatap olmamak istiyor. Dolayısıyla hesabınız kapandığı zaman sizi bazı formlara gönderiyor ama bu formlar da benim anladığım kadarıyla otomatik inceliyor. Yani bir insanın incelemesi için bayağı uğraşmanız lazım sizin başvurunuzu. Her neyse forma başvurduk. E, kimlik göndererek tabii ki kimlik gönderdik. İlk seferinde red yedi çünkü hani grubun adı The Madcap ama benim kimliğim <laughs> Deniz Sayman falan filan. E, grubun tescil belgesini yolluyorum benim adım olduğuna dair. Tekrar kimliğimi yolladım falan filan. Yine red yedi. Derken işte birkaç kere zaten form yolladıktan sonra size form da yollatmıyor. Yani blokluyor sizi spam yapıyorsun diye. Ee, onun dışında başka bir YouTube videosundan işte bir mail atılabilecek bir adres buldum. İşte oraya diyorsun ki böyle böyle benim kimliğim bu, lütfen hesabı inceleyin. İncelenecek diye cevap geldi. Oradan da açılmadı. Bir hafta bekledik, hiçbir şey göndermedik spam olmasın, adamlar bizi spam diye bloklamasın diye. Bir hafta sonra tekrar gönderdik. Tekrar incelenecek geldi. İşte formlar gönderdik falan filan. Dönüşü olmadı. Hiçbir şekilde açılmadı. Tabii bu süre zarfında Facebook'un, Meta'nın yani Facebook, Instagram ikisi bir arada Meta'nın çalışanları Meta Business Suite üzerinden Instagram hesabım kapatıldı diye destek alıyorum ve onların destek elemanlarıyla konuşuyorum. Yaklaşık otuz kırk kişiyle konuştum. Bunlar içinde temsilciler var, onların daha üst yetkilileri, supervisor'ları var. Onlarla görüştüm. Bu arada formlardan birisi, doldurduğum formlardan birisi geri dönüyor ve diyor ki tamam, doğum günü değişikliğinizi kabul ettik.
E, haklısın, biz sizin doğum gününü tarihinizi güncelledik ama güncellenmedi ve e, hesabı kullanamıyoruz hala. dokuz defa onay aldım. Yani doğum günü değişikliği talebimiz dokuz defa onaylandı ama hesap hala on üç yaşından küçüktür, bunu kanıtlamazsanız e, açılmayacaktır gibisinden bir hatayla açılmıyor. İşte bu durumu Facebook'taki destek ekipleriyle, elemanlarıyla görüşüyorum. Bu arada Facebook destek elemanlarına eğer reklam vermiyorsanız, yani Facebook'a, Meta'ya para harcamıyorsanız kesinlikle görüşemiyorsunuz. Her neyse. İşte form doldurun diyor. Lan formu doldurdum işte. Birinden cevap gelmiyor, öbürü de kabul ettim diye cevap geliyor ama olmuyor. Tamam, bunu ben incelenmesi için göndereyim, kırk sekiz saat bekleyin cevabı. Tamam diyorsun, kırk sekiz saat bekliyorsun, kırk sekiz saat sonra gelen cevap formu doldurun. E, ulan doldurdum formu işte, cevap geldi, onayladın, açmıyorsun hesabımı. Tekrar cevap geliyor, bu formu doldurabilirsin. Senin ben yapacağın işe deyip devam ediyorsun, başka yöntem deniyorsun. Ama böyle böyle otuz kırk kişiyle hem telefonda hem mailde hem chat üzerinden görüştüm. E, bu arada bu yaptıkları aslında bir dolandırıcılık. Çünkü niye? iki bin on beşten beri biz oraya işte belli bir ücret ödüyorsun reklam vermek için ve karşında fatura alıyorsun. Faturalı bir iş yapıyorsun yani. Bu bir iş ve adam seni hani gereksiz saçma bir e, sebepten dolayı hesabını kapatıyor ve bunu açman için sana çok da yardımcı olmuyor. Bunun karşılığında ne yapabileceğimle ilgili birkaç avukatla görüştüm. Facebook'un Türkiye temsilcisi var ama yalandan varmış. E, yani Facebook'un Türkiye temsilcisi bir avukatlık bürosu üzerinde kayıtlı ve o avukatlık bürosu sadece İşte gelen talepleri, noterden gelen ihtarları Facebook'a iletiyor ama çok da bir şey olmuyor diyorlar. Yani biz Türkiye'de olduğumuz için dava açma konusunda bir şey yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı kalıyor. E, fakat normal şartlarda bu yaptıkları sahtekarlık, dolandırıcılık aslında ve bunu tamam biz yapamıyoruz ama bir gün patlayacak. Çünkü bu konuyu, bu sıkıntıyı yaşayan çok fazla insan var. Hem Türkiye'de hem dünya çapında. Reddit'ten falan okudum. E, bir sürü sayfa okudum. Bir sürü farklı teknik var orada. E, mesela tekniklerden birisi sizin verilerinizi size sunmak zorundalar. Verilerinize erişmek zorundasınız. Yani onu sunmak zorundalar ve bunun da bir formu var. İşte diyorsun ki verilerime erişemiyorum. Öyle açanlar olmuş. Onu denedim. Ee, işte bir otomatik cevap geliyor. Ona da diyorsun ki hayır, ben buradan hesabıma giremiyorum. Giriş yapamadığım için de verilerime erişemiyorum. Bana verilerimi verin yani, bunları almak istiyorum diyorsun. Adam da cevap olarak diyor ki aa, sen hesabına giriş sorunu yaşıyorsun. O zaman git şu formu doldur. Senin ben yapacağın işe diye tekrar başa dönüyorsun falan filan. Verilerini de vermiyor. Aslında bundan çok çekiniyorlar. Böyle bir politikaları var. Ama biz Türkiye'de olduğumuz için herhalde bizi çok da sallamıyorlar açıkçası. Ama günün birinde eminim Avrupa'dan, Amerika'dan biri bunlara güzel bir giydirecek, sokacak iki üç milyon dolar tazminatı. O zaman bu da bir örnek teşkil edecek. Herkes geçirmeye başlayacak. O zaman görecekler nasıl oluyormuş insanları umursamamak, nasıl oluyormuş düzenbazlık. Yani bu arada tabii ki Instagram, Facebook'ta var olmak bir müzisyen için, bir müzik grubu için oldukça önemli. Çünkü herkese oradan ulaşıyorsun ama seni tanımlayan şey o değil. Yani Instagram'da ne kadar takipçinin olduğunu, Instagram'da ne yaptığın seni tanımlayan şey değil aslında. Yani bizim açımızdan öyle. Çünkü bizim kendi şarkılarımız var, bizim kendi konserlerimiz var.
Benim açımdan bizi tanımlayan şey insanların aklında ne kadar iz bırakabildik, ne kadar hoşlarına gitti konserler. E, bu önemli bizim için. Ama tabii ki Instagram'da bir şekilde var olmaya devam etmek zorundayız şimdilik. Ama şunu da söyleyeyim, bu, bu platformlar gelip geçicidir. Yani tamam, çok büyük bir firma ama bundan yıllar önce I C Q vardı. Çok büyüktü, herkes kullanıyordu. Şimdi nerede yok. M S N vardı, nerede yok. Spotify'dan önce Pandora vardı, nerede yok. Yani bu platformlar evet çok büyük e, ama bizi tanımlayan şeyler de bunlar değil. Çünkü bu platformlar gelip geçici oluyor e, ama sen müzisyen olarak, sen insan olarak kalıcı oluyorsun. Yaptığın şeyler kalıcı oluyor. Ve böyle davranırlarsa birçok insan da rahatsız olduğu için çok uzun sürede sürmeyecek bu büyüklükleri. Biri çıkacak, çok daha güzel bir platform kuracak ve herkes oraya geçecek eninde sonunda. Çünkü her zaman böyle oldu bu yıllar içinde. Her neyse, bütün bu yöntemleri denedim. Yani farklı yöntemler de denedim. Bir tane mail atıyorsun, başka mail atabileceğin yerler var falan filan ama kimse hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Ee, Facebook destek elemanları konuyu anlasa bile yardımcı olamıyorlar. Çünkü onlara işte hazır cevaplar veriyorlar ve onları söylemek zorundalar. Bu arada onlara elimden geldiğince kibar davranmaya çalıştım. Çünkü onların bir suçu yok. Bu direkt Meta'nın, Facebook'un ve Instagram'ın suçu. O call center'daki insanlar zor şartlarda çalışıyorlar. Zor insanlarla çalışıyorlar. Tabii o insanların niye zor olduğunu da anlıyorsun. Çıldırtıyorlar seni politikaları sebebiyle. Ee, onu da anlıyorum ama yine de o insanlara karşı nazik olmakta fayda var. Çünkü onların suçu yok. Velhasıl Instagram yaş ortalaması belki otuz beş otuz altı olan bir müzik grubunun hesabını yirmi beş otuz gündür on üç yaşından küçüksün sebebiyle kapalı tutuyor. Biz de bu hesabı geri alabilene kadar geçici hesabımız The Madcap Official. Ama tabii bu hesabı eninde sonunda geri alacağımızı düşünüyorum ama bu bir hafta mı olur, bir yıl mı olur, iki yıl mı olur onu gö- öngöremiyorum, onu bilemiyorum. Çünkü gerçekten Facebook'un, Instagram'ın, Meta'nın desteği, yardım ekibi dünyadaki en kötü yardım ekibi, hatta yok gibi bir şey. Bununla ilgili herkes Reddit'te falan filan şikayetçi zaten. Bu yüzden tekrar beni takip eden arkadaşlarımdan rica ediyorum. The Madcap'in yeni ya geçici ya da kalıcı hesabı henüz bilemiyorum. The Madcap Official'ı takip edin. Bunu işte storylerinizde paylaşın ve konuşun ki tekrar grubumuzun Instagram hesabı eski etkileşimine dönebilsin. Siz konserlerden haberdar olun. Bu şekilde destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu sebeple hesabı kapatılan arkadaşlarım varsa, ki var, birçok insan var, görüyorum başka videoların yorumlarında. Size ben yaptığım yolları izleyebilirim. Gerçi benim hesabım açılmadı ama en azından farklı yöntemler var ve bu farklı yöntemler bazı insanlar için çalışıyor. Benim için hiçbiri çalışmadı. Bizim için, The Madcap için çalışmadı ama belki sizin için çalışır. Sorularınız olursa bunları cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Ama umarım, umarım Avrupa'dan, Amerika'dan birisi, şirket sahibi birisi, buradan fatura alıp iş yapan birisi, bir firma aynı sıkıntıyı yaşar ve Instagram'a dava açar ki bu da bir emsal teşkil eder. Bir sürü insan bunu yapar ve hatta biz buradan da yaparız. Yani bana saçma geliyor. Yani bizim bunu aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile götürebiliyor olmamız lazım. Çünkü sen bana bir hizmet sunuyorsun ama o hizmeti gereksiz, gerçek olmayan bir gerekçeyle geri alıyorsun. Bir sürü yedi yıllık oradaki emek. Yani bir gönderi koymak bile bir vakit. İşte video editlemek, işte fotoğraf editlemek, yedi yıl boyunca orada oluşmuş olan anılar, oradaki birikim, bunların hepsini çat diye silebiliyorsun, yok edebiliyorsun. Bunun bile maddi ve manevi bir tazminatı olması gerekiyor. Hesabın kapalı kaldığı sürenin maddi ve manevi bir tazminatı olması gerekiyor. Hiç erişemezsek daha büyük bir maddi ve manevi tazminatı olması gerekiyor. Mantıken olması gereken bu ve bir gün olacak eminim yani, biri geçirecek. Ee, o yüzden bu videoya İngilizce altyazı da yazacağım. Uğraşacağım yani. Umarım bunu yaşayan birisi yabancı bu videoyu izler ve böyle bir yola gider ki görürler kaç bucakmış dünya, öyle sallamadan olmadığını bu işlerin. İçimi döktüm arkadaşlar. Sizin desteklerinizi, yardımlarınızı bekliyorum. Yeni hesabın güçlenmesi, etkileşiminin artması için. Çünkü etkileşim arttıkça daha çok insana ulaşabiliyor hesaplar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ya da Instagram'a kızdıysanız beğenerek videonun öne çıkmasına destek olabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Daha çok müzikle ilgili videolar yapıyorum aslında ama bazen böyle başka konularda videolarda yapıyorum. Bunlardan haberdar olabilirsiniz. Canlı yayınlarımdan haberdar olabilirsiniz. Benim kişisel Instagram hesabım Deniz Sayman Rock. Bu hesabı takip edebilirsiniz. The Madcap'i dediğim gibi Instagram'da takip edebilirsiniz. Spotify'da şarkılarını dinleyebilirsiniz ve YouTube'da dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Rock'n'roll'la kalın. Bu platformlarda var olmaya devam edeceğiz ama hiçbir şirketin de kölesi değiliz.